Ödül oyununda skor yedi beş kadınlar mücadelesinde ve Elif Nisa'ya karşı. Elif kazanırsa Ünlüler kadınlar da bu bölümü kazanacak. Nisa'nın kendisi ve takımı adına kazanması lazım. Hazır. İki isim de parkura başladı süratle. Ünlülerde Perviz, Gönüllerde Yunus Emre mekanizmadaki isimler. Elif ve Nisa süratle kayıklara atladılar. İşte görüyorsunuz. İki isim de arkadaşlarını müthiş bir hızla çekiyor. Elif geldi, Nisa geldi.
Başa başsınız.
Bir parçasını düşürdü Elif.
Aferin Nisa. Çok iyisin. Elif sakin, yalan atıyor Hikmet.
Bakalım gönüller devam diyebilecek mi yoksa Elif galibiyet sayısını mı getirecek? Nisa tamamladı. Süratli atışlara geldi. Elif son parçayı koyacak artık. Bu bölümü de tamamladı. Nisa henüz isabeti bulamadı. Aynı anda atıyorlar, aynı anda kaçırıyorlar. Elif üç kaldı. Elif iki. Elif'in iki, Nisa'nın dört tane silindiri kaldı.
Bravo, bravo Elif. Bravo.
Nisa geldi atışlara tekrar. Nisa üç. Elif'in iki, Nisa'nın üç, Elif bir. Elif atarsa kazanacak. Elif kaçırdı. Bu da olmadı. Galibiyet sayısı parmaklarının ucunda Elif'in. Nisa bırakmıyor. Rakibini yakalamak istiyor. Atışlara geldiler. Elif kaçırdı. Burada ama düşüremedi. İnanılır gibi değil. Elif! Dominik de Elif. Ünlüler takımına galibiyet sayısını getiriyor kadınlar mücadelesinde.
sekiz sekiz çizdin çizdin. Sonunda yaptın.
Bu da demek oluyor ki tadım hakkı ünlülerin.
Gel buraya, gel gel gel.
Bana
Şeytanın bacağını kırdım nihayet yani. Ha? Nasıl? Şeytanın bacağını kırdım
diye sekiz oldu.
Ben sekiz sonsuz bu karar.
Oh! Haydi o zaman, haydi beyler, haydi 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 haydi. Gel gel gel.
Bir, iki, üç, dört.
Beyler, rica ediyoruz. Hadi.
Vallahi.
Paldır küldür yaldır götür gidelim buradan.
Beyler yardırın.
Hızlı gidiyordum. Bu oyun bizim.
Bir tane iki tane düşürünce iyi atıyor ama kafadan düşüremeyince.
Hadi iş bizde, hadi hadi hadi.
Hadi beyler.
Hadi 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 hadi.
Güllede de böyle geldiler, oyun kaybettiler. Sıkıntı yok, best of'ta kaybediyorlar.